Merhaba, hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun. Kaç numaraydı beyefendi?
dört yüz elli lira. Ne olacak şimdi iki numara?
İki numara. Pozitif kartınız var mıydı?
Yok. Kartım yok ya.
Aracınızda koku düşünür müsünüz? Şu an kampanyada. Ayrıca cam sularımda, ayrıca ıslak mendillerim de kampanyada.
Yok, istemiyorum ya. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Peki. Ee, şöyle pozitif kartı kampanyalarımız var. yüz lira, yüz lira ve üzeri akaryakıtlarda, yüz lirada Migros'ta, yüz lira ve üzeri.
Yok yok. Teşekkür ederim, sağ olasın. Evet Recep, dakika bir gol bir kampanyayı yakıt almadan önce soracaksın. Çünkü burada şey var ya, mesaj falan atıyorlar. İkincisi dört yüz elli dedim. Belki dört yüz elli dedim, dışarıdaki müşterimiz on T L ve yirmi T L yakıt aldı. Oradaki kartı paraya çevirebilir. Öyle yapmamız gerekiyor. Diğer konularda genel olarak iyiyiz.